<clears throat> Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle tekrardan beraberiz. Bugün günlerden 22 Ocak 2017 Pazar ve saatimiz 16:22. Etkinlik olarak ne vardı? Doktor Terör Volkan Adası vardı. Onu bitirdik zaten, videosunu da çektik, yayınladık. Şimdi ne yapacağız? Kullanıcılardan, pardon, takipçilerimden gelen istek üzerine karışık asker düzeni oluşturdum. Yani bir nevi ne diyoruz biz ona? Troll saldırısı diyoruz. Savaşçı hariç cephaneliğimize bakalım. Cephaneliğimiz zaten full. Savaşçı hariç bütün askerlerden birer gemi yaptık arkadaşlar. Yani bir gemi ne var? Neydi bunun adı? Meşale, bir gemi tank, bir gemi piyade, bir gemi dondurucu, bir gemi sağlıkçı, bir gemi zoka, bir gemi bombacı, bir gemi ağır silahlı olmak üzere 8 tane gemiye ayrı ayrı askerlerimizi yerleştirdik. Ne yapacağız? Saldırılarımızı yapacağız. Şu an haritada şöyle baktığım zaman 1, 2 küçük ada, 1, 2 büyük ada mevcut arkadaşlar. Bunları bilerek bıraktım. Temizlemedim. Video çekimi için onları ne yaptık? Ayırdık. Önce küçük adalardan başlayalım. Şurada küçük adamız var. Dağılmış diyor. Hadi dağıtalım onu. Madem dağılmış. Buraya ne yapacağız? Evet. Buraya meşale ve tank çıkartacağız. Ardından da sağlıkçılarımızı çıkartacağız. Diğerlerini çıkartmaya gerek yok. Şuraya bir yaylım. Şuraya bir yaylım. Mayınlar temizlensin en azından. Evet. Şok atarımızı alalım. Roketler var. İki tane top atalım roketlere. Çok güzelsin. Kum topu, kum mayını kalmış. Tamamdır. Oo, meşale baya bir canı azalmış. Şuraya tekrardan şok. Şuraya tekrardan şok.
Gayet güzel. Meşale kullanmayı maalesef ben beceremiyorum arkadaşlar. Şuraya çekelim kenara. Böceğimizi atalım. Şuraya da şokumuzu atalım. Gitme, gitme. Ne diye gidiyorsun? Tamam. Tekrardan şok atalım. İyi. Meşaleni kaybetmeden ne yaptık? Hallettik. Şimdi diğer küçük adaya bakalım. Tiryaki'nin keyfi. Hadi bakalım. Keyfimize bakalım. Burada şu 1, şu 2, şu 3, şu 4. 1, 2, 3, 4. Yine aynı şekilde ama önce şuradaki mayınlar bir temizlensin. Şok. Evet, iki tane roket bizi görüyor. Birazdan bom topu da görecek. Şöyle bir şok. Hadi geri gel. Hadi bakalım. Şuraya bir böcek. Ya yapma. Nereye gidiyorsun ya? Siz olan sağlıkçılarımız da oldu. Eyvah eyvah eyvah. Sağlıkçı kalmadı ortada.
<sighs> Bir tane sağlıkçı kaldı. Yani böyle saçmalık olmaz. Şuna bak. Yani demek ki işe yaramıyor. Yani boşu boşuna sağlıkçım gitti. Şimdi bana sağlıkçı lazım. Neden? Çünkü bir sürü piyade çıkartacağım. Sağlıkçılar olmadan piyadeler ne işe yarar? Evet, yine de bir deneme yapacağız. Yapacak bir şey yok. Şöyle şuradakine bir bakayım. Evet, şurada bir şok atarımız var. 20. Şu bir. Şu iki. Öncelikle şu hoppala olmadı. Çevrim içiymiş arkadaş. O zaman buraya bakarız. Evet. Şok atarımızın biri burada. Diğeri burada. Roketlerimiz var doğal olarak. Şimdi şöyle bir tekrar geri gelelim. 18 tane elmas verelim. Sağlıkçıya ihtiyacım var çünkü. Saldır diyelim bakalım. Çevrim içi diyor. Saldır diyelim. Çok güzelsin. Şu birinci roket. Şu ikinci roket. Şu birinci şok. Şu birinci top. Evet. Geriye ne kaldı? Şurada bir roketimiz kaldı. Arkada bir şokumuz kaldı. Evet. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Şu şoku alalım. Tamamdır. Çıkışımızı yapalım. Hadi hadi hadi. Şuraya bir şok. Şuraya bir böcek.
Şuraya bir şok. Şuraya bir şok. Benim <clears throat> meşale gidiyor. Şuraya bir şok. Çok güzelsin. Aferin size. İyi, en azından meşalem sağlam kaldı. Bayağı zayiat vermişiz. Takviyemizi yapalım. Diğer adamız neredeydi? Saldır diyelim. Hala çevrim içi diyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Tekrar deneyelim. Yine çevrim içi diyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar maalesef. Yani iki küçük ada, bir büyük ada saldırısı gerçekleştirdik. Karışık asker düzeni ya da troll saldırısı dediğimiz saldırı da bu şekildeydi. Ve videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda ve etkinlikte görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.